Herkese yeniden merhabalar. Bugün de ikinci ünitemiz olan Ramazan ve oruç ünitesini işleyeceğiz. Normalde 5. sınıfların ikinci ünitesi olarak işlediğimiz bu üniteyi 6. sınıfların ikinci ünitesi olarak göreceğiz. Üniteye dair şunları söylemek istiyorum yine. Ünitede çok fazla yine kavram bekliyor bizi. İmsak, imsakiye, iftar, sahur, işte Kadir Gecesi'nden bahsedeceğiz. İbadetlerin farz, vacip, sünnet ya da nafile diyeceğiz. Gerçekten yoğun bir kavram haritası ya da kavram şemaları bizleri bekliyor olacak. Ama şunu söylemek istiyorum. Kitabımızda bulunan bilmem gereken kavramlar sayfasını muhakkak dosyanıza koyuyorsunuz. Ya da sınav öncesinde, sözlüler öncesinde, yazılılar öncesinde onlardan muhakkak tekrarınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi burada kavramları bilmek önemli. Bu ünitede iyi bir şekilde kavramları öğrenmek, pekiştirmek önemli. Soruların yanıtları için bunlar önem arz ediyor. O yüzden sizler de bilmem gereken kavramlar sayfalarından bu tekrarları arkadaşlarınızla birlikte yapabilirsiniz. Gelin hemen bakalım oruç ne demekmiş? Oruç kelime anlamı itibariyle neyi ifade ediyor? Şimdi başlıkta oruç ayı Ramazan demişiz ama burada şunu da söylemek gerekiyor. Oruç ayı, Kur'an ayı, Ramazan ayı ifadesi aslında Ramazan'ın çok fazla özelliğinin olduğundan bizlere bahsediyor. Nasıl? Ramazan ayının oruçla geçirilmesinin farz oluşu onu oruç ayı yapıyor. Ya da bu ayda Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlanmış olması onu Kur'an ayı olarak anılmasına sebep oluyor. O yüzden oruç ayı da diyebiliriz, Kur'an ayı da diyebiliriz ya da Hicri takvimin 9. ayı olan Ramazan ayı da diyebiliriz. Dediğim gibi birçok özelliği var ve bunu sizlere sorabilir, aktarabilir. Sözlükte bir şeyden uzak durmak, bir şeye karşı kendini tutma anlamlarına gelen oruç, Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla gün doğumundan gün batımına kadar yeme, içme ve bedensel ihtiyaçlardan kendisini alıkoymasıdır. Yani insan gün doğumundan gün batımına kadar yemeden, içmeden ve bedensel isteklerden alıkoyuyorsa kendini ve bunu Allah rızası için yapıyorsa aslında oruç ibadetini yerine getirmiş demektir. Dinimizde çok önemli görülen ve özel bir yere sahip olan Ramazan, Hicri takvimin 9. ayı olup bu ayı oruçla geçirmenin farz olduğu zaman dilimidir. Aynı zamanda bu ayda Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığını söyledik. O yüzden de Kur'an ayı olarak ifade edilebileceğini söylemiştik. Şimdi ben birazcık Hicri takvimden bahsetmek istiyorum. Çünkü çok havada kalıyor bunu ifade ettiğimizde ya da öğrencilerimiz tarafından çok algılanamayabiliyor. Haklısınız. Hicri takvim dediğimiz şey ayı esas alarak hazırlanmış bir takvim ve Muharrem ayıyla başlıyor. Tamam mı? Böyle bir küçük takvim oluşturabiliriz kendimize.
Hicri takvimin ilk ayı olarak ifade edeceğim. Ardından sık sık duyduğumuz 3 aylar ifadesi var ya, hani bu kandillerin kutlandığı zamanlar genellikle o zamanlarda. Mesela Regaib kandili Recep ayının ilk cumasıdır gibi ya da Şaban ayının 15. günü Berat kandilidir gibi. Kadir gecesinin işte Ramazan ayının 27. gecesi olması gibi. Yani biz bu aylara ne diyoruz? 3 aylar diyoruz. Recep, Şaban ve Ramazan aylarının şöyle de numaralandıralım. 7, 8 ve 9. ayı ki Ramazan'ın 9. ay olduğunu söyledik. Bu ayda oruç tutulmasının farz olduğunu söylemiştik. Ardından gelen Şevval ayı, Zilkade, Zilhicce aylarında mesela Zilhicce'de de haccın farz olduğunu biliyoruz. Yani hac ibadetinin Zilhicce ayında yerine getirilmesi gerektiğini biliyoruz gibi. Neden bunları söylüyorum? Çünkü hicri takvim denildiğinde böyle kafada tam oturmayan bir şey oluyor. Yani hicri takvim ama tam olarak ne demek? Yani bizim Ocak, Şubat, Mart, Nisan gibi ifade ettiğimiz ayları aya endeksi olarak, ay esas alınarak hazırlanmış. Dolayısıyla Muharrem ayıyla başlandığını, Recep ayıyla işte sonrasında Muharrem, Safer, Rebiülevvel, Rebiülahir diye gidiyor ama sonrasında işte önemli olan, bizim için en önemli olan 3 aylar diye ifade ettiğimiz Recep, Şaban, Ramazan ayı ve yine Ramazan ayı zaten karşımıza getiriliyor. Bu ayların öneminden, İslam'da büyük bir öneminin olduğundan bahsetmek de gerekiyor diye düşünüyorum. Oruç imsak vaktinden akşam ezanına kadar yeme, içme ve kötü davranışlardan uzak durmayı gerektirir dedi. Evet, bu ibadet akıllı ve ergenlik çağına ulaşmış sağlıklı Müslümanlar için farzdır. İşte size bir yazılı sorusu. Oruç kimlere farzdır? Net değil mi? Kimlere farzmış? Bakalım 3 tane özellik var. Birincisi akıllı olacak. Neden? Çünkü neyi neden yaptığını ve neyi neden yapmaması gerektiğini idrak etmesi lazım. İkincisi ergenlik çağına girmiş olacak. Yani belli bir sorumluluğu almış olacak artık. Yine idrak etmiş olabilmesi lazım. Bir de sağlıklı olması lazım. Çünkü eğer kişi aç kaldığında fenalaşıyorsa, aç kaldığında sağlığı kötü anlamda ilerliyorsa o kişi oruç tutamaz ya da tutmamalıdır. Ya da devamlı olarak ilaç kullanması gereken insanlar var. Onların da yine oruç tutamayacağını söyleyeceğiz. Ama kişi akıllıysa, ergenlik çağına ulaşmışsa ve sağlığı yerindeyse oruç tutmakla, Ramazan ayında oruç tutmakla mükelleftir. Yani sorumludur diyeceğiz. Ramazan ayı boyunca Müslümanlar iftar sofralarında bir araya gelirler, teravih namazı kılarlar ve ihtiyaç sahiplerine yardım ederler. İhtiyaç sahiplerine yardım etme noktasında işte fitre verildiğini, fıtır sadakası verildiğini söyleyeceğiz ve sadaka vermenin, Allah yolunda harcama yapmanın daha da üst noktalara taşındığını ifade edeceğiz. Zekat ve fitre gibi ibadetlerle paylaşma duygusunun güçlendiğini söylüyor. Ramazan hem beden hem de ruhun temizlenmesine yardımcı olur. Burası çok önemli bir bilgi. Bakın biz orucu Aslında sağlıklı olalım ya da diyet yapalım, zayıflayalım diye tutmuyoruz değil mi? Evet. Ama oruç tuttuğumuz takdirde bize kazandırdığı birçok şey var ve bunların arasında sağlıklı olmak ve bedenimizi arındırmak da var. Evet, senin kilo vermene yardımcı olabilir oruç ya da senin o içimizdeki kötü olan şeyleri gidermekte evet etki sahibi olabilir. Aynı zamanda ruhun da arınmasını ifade ediyor. O yüzden dediğimiz gibi ilk amaç bunları elde etmek değil, zayıflamak, işte sağlıklı olmak değil ama orucun böyle bir getirisi, böyle bir sonucu da var diyeceğiz. Bu ayın sonunda ise Ramazan bayramının kutlandığını, insanların sevdikleriyle bayramlaştığını, büyüklerin küçükleri, küçüklerin büyükleri sevip saydığı ve güzel bir ortamın oluştuğunu da ifade etmiş olacağız. Aynı zamanda bu ayı samimiyetle, içtenlikle, gerçekten Allah rızası için geçiren bir kimse de güzel değişikliklerin olduğunu da söyleyeceğiz. Yani bu kişi sabrı kazanmış olacak, Allah'a bağlılığı artacak, şükretme durumu artacak kişinin. Yani verilen bütün nimetlerin farkına varma noktasında oruç önemli bir ibadet çünkü. O yüzden hem paylaşmayı, hem şükrü, hem sabrı öğrenmiş bir birey olarak aslında Ramazan bayramına ulaşmış oluyoruz diyeceğiz. Gelelim Kadir Gecesi'ne. Dedik ki bu aya biz Kur'an ayı da diyoruz. Kur'an ayı. Neden? Çünkü bu ayda Kur'an-ı Kerim indirmeye başlamış. Ne zaman? 27. gecesinde. Yani Ramazan'ın 27. gecesi Kadir Gecesi olarak ifade ediliyor diyeceğiz, tamam mı? Bakalım hemen ne demişiz? Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı geceye Kadir Gecesi deniliyormuş. Bu gecenin 1000 aydan daha hayırlı olduğu ifade ediliyor Kur'an'da. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Yani o gece ki 1000 aydan daha hayırlı diyor bizlere. Kur'an'ın ifadesiyle Kadir Suresinde ifade ettiği üzere Kadir Gecesi böyle ifade ediliyor. İnanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek bu geceyi ibadetle geçiren kimsenin geçmiş günahlarının affedileceğini söylüyor Peygamber Efendimiz. Yani bu gecenin çok kıymetli olduğunu, çok önemli olduğunu ve bir Müslüman tarafından da güzellikle idrak edilmesi gerektiği, güzellikle geçirilmesi gerektiği bizlere hatırlatılıyor. Bakın Kadir Suresi 1-5. Ayetlerde de bunu görebiliyoruz. Ne diyor? Biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Bilir misin nedir Kadir Gecesi? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. O gece melekler ve ruh Rablerinin izniyle her bir iş için iner dururlar. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur diyor. Yani o gecenin önemli bir gece olduğunu, gerçekten güzellikle değerlendirilmesi gereken, ibadetle, zikirlerle geçirilmesi gereken bir gece olduğunu bizlere ifade ediyor. Gelin bakalım etkinliklerimizde neler söylemişiz. Aşağıdaki boşlukları uygun kavramlarla doldurunuz demişiz. Hemen bakalım, dolduralım. Ramazan ayı nokta nokta ayı ve nokta nokta ayı olarak da anılmaktadır. Dedik ki oruç ayı olarak da anılabilir, Kur'an ayı olarak da anılabilir. Çünkü bu ayda Kur'an-ı Kerim indirilmiştir. Bu ayı oruçlu bir şekilde geçirmek farzdır. Ramazan ayı hicri takvimin kaçıncı ayıydı? 9. ayı değil mi? Recep, Şaban ve Ramazan ayı dedik. 7, 8, 9. ayın Ramazan ayı olduğunu söylemiştik. Bu ayı oruçta geçirmek nedir? Farzdır. Ve bu ibadetin de daha önceki insanlar için farz olduğunu da söylüyor Allahü Teala. Yani diyor ki oruç sizlere, sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı diyor. Yani bu sadece Hazreti Muhammed ve onun ümmeti için geçerli bir ibadet değil. Bizden önceki insanlar, bizden önceki peygamberler için de bunun geçerli olduğunu söylüyor. Kur'an'ın indirilmeye başlandığı gece nasıl anılıyordu? Kadir Gecesi olarak anılıyordu. Kur'an Ramazan ayının hangi gecesinde, kaçıncı gecesinde indirilmeye başlanmıştı? 27. gecesinde indirilmeye başlanmıştı. Kur'an'da Kadir Gecesi'nin nokta nokta aydan daha hayırlı olduğu ifade edilmektedir demiş. 1000 aydan daha hayırlı bir gece olduğunu ifade ediyordu. Oruç nokta nokta ve nokta nokta çağına ulaşmış ve nokta nokta Müslümanlar için farz bir ibadettir demiş. Ne diyeceğim? Akıllı, kesinlikle olmalı, ergenlik çağına ulaşmış ve yine olmazsa olmaz sağlıklı her Müslüman için farz bir ibadettir diyeceğiz. Ve bu ibadetin az önce bahsettiğim gibi bizden önceki ümmetlere de farz kılındığını ve çok çok önemli bir ibadet olduğunu ve yine bizlere çok büyük katkısının olduğunu hem maddi olarak hem manevi olarak hem bedenen hem ruhen çok büyük katkısının olduğunu söyledik ve ilerleyen derslerimizde de tekrar göreceğiz. O yüzden şimdilik bu kadar.